Selam millet. Yine Mendoza'dayım. Bu sefer de size Mendoza'nın Maipu bölgesinde yapmış olduğum şarap tatma etkinliğinden bahsedeceğim biraz. Mendoza zaten şarabıyla meşhur. Burada pek çok üzüm bağları mevcut. Çok fazla sayıda da e, farklı aileye ait üzüm bağı var. Şirketler var. Tüm dünyaya şarap satışı yapıyorlar buradan. Ama çok emin değilim ama Türkiye'ye Türkiye'de ben denk gelmedim bu şaraplar en azından. Fakat kimisi zaten e, her yere satmadığını söylüyor. Yani sadece özel yerlere, restoranlara sattığını söylüyor. O yüzden belki denk gelmemiş olabilirim. E, Maipu, Mendoza şehir merkezine trenle yirmi dakika kadar bir uzaklıkta. Buradan trene biniyorsunuz. Trenle rahatlıkla gidebiliyorsunuz. E, çok ucuz zaten toplu taşıma bu bölgede. Vardığınız zaman zaten tren istasyonuna çok yakın bir tane bisiklet turu var. Wine and Bike diye. Ee, oradan bisiklet kiralıyorsunuz. Bisiklet kiralarken eğer e, gitmek istediğiniz üzüm bağlarının biletlerini de oradan peşin olarak alırsanız bisikleti neredeyse bedavaya getirmiş olabiliyorsunuz, bisiklet kirasını. E, toplamda bağları gezmek aşağı yukarı on beş dolara denk geliyor Amerikan dolarına. altı yüz otuz altı yüz elli peso, Arjantin pesosu civarında bir tutarı var. Biz, ben Şubat ayındayım şu anda. Şubat'ın ikinci haftası ve e, büyük ihtimalle haftaya da bağ bozumu olacakmış. O yüzden biraz yoğun bu aralar Mendoza. Çok fazla turist ve ziyaretçi var. Ben bu tura şu sayede gittim. Otobüsle Şili'den, Santiago'dan Mendoza'ya geçerken, sınırı geçerken e, İsrailli bir arkadaşla tanıştım. Yotam diye. Kendisiyle konuşurken o bana tavsiye etti, birlikte gidelim dedi. O sayede birlikte şarap tatmaya gittik. Gidiyorsunuz, dediğim gibi bisiklet kiralıyorsunuz. Zaten neredeyse bütün gününüzü alıyor. Biz özellikle sabah erkenden gitmek istedik. O daha önce gitmiş, sıkıntı yaşamış. Yani yetişememiş. Sadece iki tane yer test ede- şey yapabilmiş, tadabilmiş şarap. İki yerde. Ee, o yüzden tekrar gidiyordu. Ben de ona eşlik ettim. Eğlenceli oldu. Ee, ufak bir alanda, yaklaşık olarak bir on kilometre, on beş kilometrelik bir alanda sek-, e, birkaç tane üzüm bağı var. Onları ziyaret ediyorsunuz. Zaten maksimum dört tanesini ziyaret edecek vaktiniz oluyor. Çünkü her gittiğiniz yerde hem size nasıl şarap yaptıklarını, üzüm bağlarını, işte nasıl üzüm yetiştirdiklerinden bahsediyorlar. Böyle müze gibi bilgilendirme amaçlı.
En sonunda da şarap tatma işlemi yapıyorsunuz. Zaten kalabalık olursa da daha da uzun sürüyor bu. Biz dört tane yeri ziyaret edebildik sadece. Eğlenceliydi, çok keyifliydi. Zaten e, dört tane yeri gezdikten sonra kafamız da güzeldi artık. <laughs> Bisikletle geziyor olmak çok güzeldi. E, o oradaki caddeler, işte ağaçlar, o yapı, şehrin o yapısı çok güzeldi. Maipu kısmının. Onlar çok hoşuma gitti. E, oranın özelliği, yani kaliteli üzüm yetiştirebilmelerinin özelliği şu. Orası normalde yine Mendoza gibi çöl bölgesi. Yani normalde sulak bir arazi değil. Ama Ant Dağları'ndan su geliyor. O suyla sulamayı yapıyorlar. Aşağı yukarı dokuz yüz metre rakıma sahip. Bu da e, üzümlerin yetişmesi için daha olumlu bir ortam yaratıyormuş. En azından öyle söylediler öğrendiğimiz kadarıyla. E, üzüm bağlarına İspanyolca'da, daha doğrusu Arjantin'de bodega deniyor. Bodega normalde İspanyolca'da direkt çevirirseniz depo demek ama üzüm bağlarına bodega diye çeviriyorlar. Biz de bodegaları gezdik. Bodegalardan bahsedecek olursak şöyle söyleyeyim. En meşhurları, en çok tercih edilenleri, gezilenleri e, şarap tatmak için. E, Bodegas Lopez var. Antigua Bodega Giol var. Bu Bodegas Lopez bedava, ücretsiz yani. Oradan önemli. Antigua Bodega Giol var. Giol veya Giol. Bodega Familia Sechin var. Familia Sechin, yani Sechin ailesi İtalyan. Zaten çoğu İtalyan bunların. Sechin farkı diğerlerinden organik şarap üretiyorlar. Yani kesinlikle kimyasal de kullanmadan, işte kimyasal gübre kullanmadan, ilaç, mümkün olduğunca ilaç karıştırmadan şaraplarını yapıyorlar. O anlamda önemli. Orayı ziyaret ettik. Carinea Viñedos y Bodega. Burayı ziyaret edemedik. Sonuçta birkaç tanesini seçmeniz gerekiyor. Bistandes. Bunu da ziyaret edemedik. Trivento'yu özellikle gittik. Trivento çünkü en meşhurlarından bir tanesi ve en ünlülerden bir tanesi. Orayı özellikle tercih ettik. Ayrıca orada özel seriyi tattık. Yani normalde gittiğinizde size klasik şaraplarını, yani en çok satan şaraplarını tanıtıyorlar. Tur almak yerine sadece şarap tatmayı aldık. Aynı fiyata. Tur olmadan, yani bize nasıl şarap üretimini göstermediler. Sadece şarap tatmayı aldık. O yüzden özel seri. Yani kendilerine ait en özel şarapları tatma imkanımız oldu. Çok lezzetliydi, çok güzeldi.
Keyif aldım. Öğle yemeği için orada çok güzel bir restoran var. Yani muhteşem. Bulmak biraz zor. Bulana kadar canımız çıktı. Hatta sağ olsun Arjantinli bir amca bizim bulamayacağımızı anladı. Bizi ta restorana kadar götürüp bıraktı. O sayede restoranı bulabildik. İsmi de La Casina, La Cocina del Oso restoranın. Burada muhteşem bir yemek yedik. Ee, Arjantin'de Arjantin'in meşhur yemeği asado. Asado İspanyolca'da aslında ızgara demek. Yani ızgarada pişmiş anlamına geliyor asado. Fakat Arjantin'de asado dediğinizde böyle fırında, ızgarada veya barbeküde yapılmış et. Kırmızı et anlamına geliyor sadece. Buraya özel bir yemek. Şöyle söyleyebilirim, hayatımda yediğim en lezzetli biftekti. Zaten kocamandı. Yani beş yüz gram biftek. Yanında iki tane empanada ki empanadalardan birisi kıymalı, birisi de yine kuşbaşı etli. Onun dışında chorizo. Chorizo bu bölgeye ait sosis. Ki normalde bu bölgede sosisler hep e, domuz etiyle yapılır genelde. Fakat bizim yediğimiz yani bu, bu bölgede yani Arjantin'de anladığım kadarıyla chorizo dana etinden yapılıyor. Çünkü Arjantin zaten dana etiyle meşhur. Yani burada ben tavuk yiyeceğim dediğiniz zaman aa vejetaryen mısın sen diyorlar. <laughs> O kadar yani. Ee, burada her şey asado. Yani nereye giderseniz gidin asado. Kutlamada asado, eğlencede asado, arkadaşlarla asado, barbekü asado. Biz de zaten iki gün sonra yine hostelde bir asado partisi, barbekü partisi yaptık. Çok uygun fiyata. Burada et inanılmaz ucuz ve inanılmaz güzel, lezzetli, çok güzel yapıyorlar. Hastasıyım yani şu anda. Arjantin'de olmanın en güzel tarafı kırmızı et yemek. Vejeteryan arkadaşlar kızmasın ama <laughs> buranın olayı bu. Muhteşem bir yemek yiyorsunuz bu La Cocina del Oso'da. Aşağı yukarı on beş dolar. Yanında şarabıyla birlikte. Çok keyifli, çok güzel. Zaten o bölgede şarap içmezseniz adamı dövüyorlar. Böyle güzel bir yemekle birlikte. Aynı zamanda bir tane de çok meşhur, çok büyük bodega var. Yani üzüm bağı, Trapiche. Fakat Trapiche'ye kafanıza göre gidemiyorsunuz. Oraya randevulu gitmek gerekiyormuş. O yüzden oraya hiç zaten bakmadık bile. Bütün bu tur işte biz sadece dört tane yerde test etme, tatma imkanı bulduk şarap. İşte zaten buradaki en yaygın şarap yani üzüm Malbec. En çok Malbec kullanıyorlar. Malbec'le diğer türleri karıştırıyorlar. Yanında Cabernet Sauvignon var. Cabernet Sauvignon.
Onu kullanıyorlar. Pek çok farklı şekilde şarap üretiyorlar. Mesela ilginç bir şey öğrendim. Roze farklı şekilde üretiliyormuş. Hatta farklı bir yerde roze olmayan roze ile de tanıştık. Roze'yi mesela şu şekilde üretiyorlarmış. Ya beyaz şarabın içine kırmızı şarabın kabuğunu ve posasını bir süre atıp sonra alıp yapıyorlarmış. Ya kırmızı şarabı yaparken yaptıkları gibi yapıyorlar fakat belli bir süre sonra, yani tamamen şarap oluşumu boyunca durması gereken kırmızı üzüm ve posasını, yani üzümün kendisini buna erkenden alıyorlar. Doğal olarak da daha az kırmızılık veriyor ve roze oluşuyor.